Merhaba, iyi günler, iyi sabahlar. Türkiye'de mezhep kışkırtıcılığı yapılıyor mu? Evet. Türkiye'de mezhep kışkırtıcılığı tehlikeli sonuçlara yol açabilir mi? Evet. Tarihimiz bunun örnekleriyle dolu. Türkiye'de sayıca daha az olan ama milyonlarca insan var ama sayıca daha az olan Alevilere yönelik değişik dönemlerde çok kötü, çok acı katliamlar yaşandı, cumhuriyet döneminde de yaşandı. Bunları biliyoruz. 70'li yıllarda çok oldu. En son Sivas katliamı hafızalarda ee, ve hep bir gerginlik hali Alevilerde var. Bir potansiyel maalesef var. Peki bugün böyle bir tehdit var mı? Böyle bir ihtimal var mı? Maalesef yine var. Ve bu da Suriye ile çok alakalı bir şekilde var. Kısmen Irak'la bir zamanlar Irak'tı ama daha çok Suriye ile alakalı bir şekilde var. Zira Suriye'de yeni bir yönetim geldi. İslamcı, Selefi İslamcı kökenden insanların ağırlığı oluşturduğu e, gruplar yönetimi en azından geççi olarak e, ele aldılar. Bütün ülkeyi kapsayacak bir yeniden yapılanmadan söz ediyorlar. Fakat burada çok ciddi sorunlar yaşanıyor. Ama daha önemlisi geçtiğimiz günlerde Suriye'de, sahil bölgesinde, Arap Alevilerin çoğunlukla yaşadığı bölgelerde çok ciddi olaylar yaşandı, çatışmalar yaşandı. Çatışmaların ardından Şam'a bağlı e, bir takım... E, gruplar emniyet güçleri ya da ordu artık neyse bunların çoğu e, eski o İslamcı örgütlerin mensupları ki işlerinde Suriyeli olmayan Orta Asya'dan gelen mesela çok kişi var. Türkiye'den gidenler de olduğu söyleniyor. Sivilleri, kadınları, yaşlıları, çocukları sırf Alevi oldukları için öldürdüler. Birinin üstünde insanı katledildiği tarafsız kurumlar tarafından saptandı. Çok açık bir şekilde bu yapıldı. İşin acısı bunu yapan bazı kişiler kendilerini bunları yaparken videoya aldılar ve sosyal medyada da bunları yayınladılar. Çok da gizlemediler. Sonuçta Suriye'de bir Alevi katliamı yaşandı. Arap Alevilerine yönelik. Şu anda yatışmış gözüküyor. Umarım bir daha yaşanmaz. Fakat bu Türkiye'de farklı farklı tepkilere yol açtı. Tabii ki Türkiye'deki Aleviler bunu çok önemsediler, çok üzüldüler ve bu konuda bir takım seslerini çıkartmak istediler. Alevilerin içerisinde özellikle ülkenin güneyinde yaşayan Arap Aleviler çok daha fazla tabii ki doğrudan onların topluluğuyla ilgili olduğu için çok daha fazla bir e, hareket içerisine girdiler ama ne yapacaklarını da aslında çok bildiklerini söylenemez bir çaresizlik hali var. Buna karşılık e, Türkiye'de iktidara yakın e, bazı kişiler, bazı yayın organları bir Alevi katliamı yokmuş gibi burada yaşananları sadece esat rejimi bağlılarının artıklarının e, olduğu iddiasını dile getirdiler ve bahsederken de Esat yanlısının ötesinde Nusayri dediler ki Nusayri Arap Alevilerini kullanmayı tercih etmedikleri bir söz. Genellikle bunu kendilerini küçük göstermek için kullandığını düşünürler. dolayısıyla Arap Alevisi demek daha doğru ama Nusayri tabiri de yerleşik bir tabir. Onu da kabul etmek lazım. Bunu bir Nusayri kalkışması olarak tarif ettiler ve Nusayri teröristi, teröristlerinden bahsettiler. Mesela Yeni Şafak yazarı İsmail Kılıç Aslan çok kötü bir yazı yazdı, bir nefret yazı yazdı. Sonra tabii ki kendisine hiçbir şey olmadı. Düşünce özgürlüğü kapsamında değerlendirildi herhalde öyle diyelim. Ardından yazdığı yazılara bakıyorum yazdıklarım çarpıtılmış vesaire hiç çarpıtılmış bir şey yok. Ee, bir kere şöyle bir ibare var. Onlar Nusayri bizim Anadolu Alevileri ilişkisi yok demişti. Sonra kendisine Türkiye'de Anadolu Alevilerinin ya yani Türk ve Kürt Alevilerinin dışında Arap Alevileri olduğu da hatırlatıldı. Bu sefer Türkiye'de. Nusayri diyor hala tabii ki Arap Alevisi demiyor. Onların varlığını kabul ettiği yanlış anlaşılma olursa olmuşsa özür diledi vesaire. Yalan yani böyle bir şey yok. Çünkü çok net bir şekilde bir e, Alevi ya da Sünni olmayan Müslümanlara karşı özellikle son yıllarda ortaya çıkan bir e, İslamcılıkta ortaya çıkan bir e, şey var e, nasıl söyleyeyim hassasiyet ve bir saldırganlık var. Bu ilk başta Irak'ta başladı. Zerkavi El-Kaide, Irak'taki El-Kaide'yi üstlenince ki aslan kendisi Ürdünlüdür. İlk defa El-Kaide tarihinde de ilk defa Şiilere, Irak'ta Şiilere saldırmaya başladı. Daha sonra e, Suriye'de El-Kaide, daha sonra IŞİD ortaya çıkınca ki IŞİD de bu daha da arttı insanlar Şii ve tabii ki e, Suriye'de daha çok olan Alevilere yönelik çok ciddi e, saldırılar yapıldı. İnsanlar sırf Alevi oldukları için, yani asker oldukları için, polis oldukları için ya da rejimin yöneticisi oldukları için değil, sırf Alevi oldukları için öldürüldüklerine tanık olduk. Yaşadık bunları. Bu radikal İslamcılığa, cihatçı İslamcılığa son yıllarda giren bir özellik ve çok tehlikeli bir özellik ve aslında zaten var olan bir Alevi alersini ya da Şii alersini genel olarak sünni olmayan topluluklar diyelim. Onlara yönelik zaten örtülü olan, uyuyan belki de e, tarihsel kökleri var çünkü alersi su yüzüne çıkarttılar. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan haklı bir şekilde Türkiye'nin buraya sürüklenmesinden endişe ettiğini söylüyor. Doğru haklı. Bu tehlikeli bir olay. Ama burada projektörü nereye tutacaksınız? Projektörü öncelikle sayıca çok olanlara tutmak lazım. Ya yani Türkiye'de şu anda bir mezhep temelli bir olay yaşanacaksa bunu başlatacak olanların Aleviler olması, hele Arap Aleviler olması diye bir şey söz konusu değil. Türkiye'de belli bir gücü olan özellikle cihatçı gruplara yakın olan insanların böyle bir takım işlere girişme ihtimalini ciddi almak lazım. Önce adını koymak lazım. Yani burada tabii ki ülke bir bütün olarak bir mezhep çatışması e, tehlikesiyle karşı karşıya ama burada hedefte olanı siz saptamazsanız, adını koymazsanız o zaman baştan yanlış yapmış olursunuz. Şu anda korunması gereken, üzerinde titrenmesi gereken kesimler kesinlikle Aleviler. Öncelikle Arap Alevileri ama tüm Aleviler. Bu konuda iktidarın bir takım adımlar atmaya çalıştığını duyuyoruz, görüyoruz. Fakat bir diğer yandan ee, diğer kesimleri de ürkütmemek için bunu çok fazla göstermek istemiyorlar. Ama şu anda Suriye'de yaşananlardan dolayı bir endişeye kapılmış olan kesimleri e, endişelerini giderecek açık, somut, ikna edici bir takım adımlar, bir takım sembolik de olsa hareketler gerekiyor. Bunların yapılması lazım. Olayı bir... Ee, CHP'ye kitlediğiniz zaman, CHP'nin Suriye'deki olaylara dikkat çekmesinden hareketle kitlediğiniz zaman o zaman siz olaya yanlış bir yerden bakıyorsunuz demektir ve e, bir takım tehlikeli gelişmelere önünü açmasanız bile aralık bırakıyorsunuz demektir. Adını iyi koyalım. Bir kere... Suriye'de uluslararası kuruluşların da saptadığı gibi bir takım alevilerin sırf alevi oldukları için öldürülmüş olduğunu görmek, kabul etmek, bunda bir utanç, bunu dile getirdiğiniz zaman e, bir şey olmuyor. Yani adını koyuyorsunuz, adını koymanız lazım. Ondan sonra bunun önünden, bunun Türkiye'ye yansımasını engelleyici bir takım tedbirleri hayata geçirmeniz lazım Aksi takdirde şu haliyle izlenen çizgi bana kesinlikle yeterli gelmiyor son bir not ilginç bir şekilde İran düşmanlığı yapılıyor Türkiye'de yani İran bir zamanlar çok İran perver diye Türkiye'de e, İslami kesimler ve iktidarlar Şimdi de son dönemlerde, Tabii ki özellikle Suriye'de yaşananlar ve Irak'ta yaşananlardan hareketle bir İran karşıtlığı var. Tamam olabilir stratejik olarak siz İran'a bir takım e, şeyleriniz olabilir. Türkiye ile İran'ın çıkarları çatıştığı anlamda İran'ı eleştirebilirsiniz, ona mesafe koyabilirsiniz bunu da anlarım. Ama bunu bir mezhep temelinden yaptığınız zaman o zaman işler karışıyor bu çok yapılıyor. Bundan özellikle dikkat çekmek gerekiyor. Tabii bunu yapanlar bir de ilginç bir şekilde ki bu ayrı bir yayının konusu. İran'ın İsrail ile birlikte hareket ettiği gibi garip kompratörleri de ortaya atıyorlar. O da işin şey oluyor ne denir? Ekstrası oluyor, bonusu oluyor. Bu tür hususlarda yani jeopolitik konularda bir takım ülkeler arası çıkar çatışmalarında şunlarda bunlarda Tabii ki dinin, mezheplerin etkisi vardır. Bunlar yatsınamaz. Ama bunları temel mesele olarak ortaya koyduğunuzda ve hele kendi ülkenizde bu tür inanışlara sahip olan ya da ona yakın olan insanlar da varsa daha dikkatli olmanız lazım. Şu anda Türkiye Kürt sorununu çözme yolunda çok önemli bir yolda gidiyor. Bu yolda giderken işin içerisine bir mezhep meselesinin girmesi birçoklarını çok arzuladığı bir şeydir. Özellikle dışarıda Türkiye'nin istikrarlı olmasını istemeyenler için onun için burada öncelikle görev ülkeyi yönetenlere düşüyor. Daha dikkatli ve özellikle Türkiye'de Alevileri daha kapsayıcı, inandırıcı adımlar atması gerekiyor ve bizlerin de bunu talep etmesi gerekiyor. Söyleyeceklerim bu kadar, iyi günler.